Zihin kontrolü ve paranormal. Telepati, hipnoz ve psişik güçler. Zihin kontrolü kavramı, insanlığın uzun zamandır süregelen merakını cezbetmiş ve hem bilim kurgu dünyasında hem de gerçek hayattaki potansiyel uygulamalarda popüler bir konu haline gelmiştir. İnsan zihnini etkileme, yönlendirme veya kontrol etme yeteneği, tarih boyunca farklı şekillerde karşımıza çıkmış, toplumların, bireylerin ve hatta ulusların kaderini etkileme potansiyeli taşımıştır. Bu makale, zihin kontrolünün paranormal düşüncelerle olan karmaşık bağlantısını, telepatinin bilimsel tartışmalardaki yerini, hipnozun potansiyel etkilerini ve psişik yetenekler olarak adlandırılan olağanüstü güçleri derinlemesine keşfetmeyi amaçlamaktadır. Zihin kontrolü, sadece bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz bir senaryo değildir. Aslında, psikoloji, sosyoloji ve siyaset biliminde incelenen bir olgudur. İkna tekniklerinden propaganda yöntemlerine, beyin yıkamadan sosyal mühendisliğe kadar birçok farklı şekilde kendini gösterebilir. Bu makalede, zihin kontrolünün bu farklı boyutlarını ele alırken, etik sınırların nerede çizilmesi gerektiği ve bireylerin özgür iradelerini koruma konusundaki sorumluluğumuz gibi önemli soruları da gündeme getireceğiz. Paranormal ise, bilimin şu anki bilgi birikimiyle açıklanamayan olay ve yetenekleri ifade eder. Telepati, durugörü, telekinezi gibi kavramlar, paranormalin en bilinen örnekleridir. Bu makalede, bu kavramların zihin kontrolüyle nasıl kesiştiğini, bilimsel kanıtların neler gösterdiğini ve şüpheci bir yaklaşımla bu iddiaları nasıl değerlendirebileceğimizi inceleyeceğiz. Zihin kontrolünü anlamak. Zihin kontrolü, bir bireyin düşüncelerini, duygularını veya davranışlarını, kendi rızası olmadan veya farkında olmadan etkileme veya manipüle etme sürecidir. Bu süreç, çeşitli yöntemlerle gerçekleştirilebilir ve genellikle hedef bireyin özgür iradesini veya farkındalığını aşmayı amaçlar. Zihin kontrolünün tanımı, bu olgunun karmaşıklığını ve etik açıdan hassas doğasını vurgulamaktadır. Bu nedenle, zihin kontrolünü anlamak, hem bireysel özgürlüğümüzü korumak, hem de toplumsal manipülasyonlara karşı bilinçli olmak açısından önemlidir. Zorlayıcı ikna, beyin yıkama, propaganda ve sosyal mühendislik gibi farklı zihin kontrolü türleri mevcuttur. Zorlayıcı ikna, bireyleri mantık ve duygu yoluyla belirli bir inanç veya eyleme yönlendirme çabasıdır. Beyin yıkama, kişinin temel inançlarını ve değerlerini değiştirmeyi amaçlayan daha radikal bir yöntemdir. Propaganda, genellikle siyasi veya ideolojik amaçlarla kullanılan, yanıltıcı veya manipülatif bilgilerin yayılmasıdır. Sosyal mühendislik ise, insan psikolojisini kullanarak bilgi elde etme veya sistemlere erişme yöntemidir. Zihin kontrolü tekniklerinin tarihi, insanlık tarihi kadar eskidir. Eski çağlarda, liderler ve din adamları, kitleleri kontrol etmek için çeşitli yöntemler kullanmışlardır. 20. yüzyılda ise, savaşlar ve ideolojik çatışmalar, zihin kontrolü araştırmalarına büyük bir ivme kazandırmıştır.
Örneğin, Soğuk Savaş döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkezi İstihbarat Teşkilatı, Proje MK Ultra adıyla bilinen ve insan zihnini kontrol etmeyi amaçlayan gizli deneyler yürütmüştür. Bu deneyler, etik açıdan büyük tartışmalara yol açmış ve zihin kontrolünün potansiyel tehlikelerini gözler önüne sermiştir. Zihin kontrolü ve paranormal. Birbiriyle ilişkili kavramlar mı? Zihin kontrolü ve paranormal fenomenler arasındaki sınırlar bazen bulanıklaşabilir. Özellikle bilim kurgu eserlerinde ve bazı komplo teorilerinde paranormal güçlerin zihin kontrolü için kullanılabileceği fikri sıkça işlenir. Örneğin, telepatik yeteneklere sahip kişilerin başkalarının düşüncelerini okuyarak veya onlara düşünce göndererek zihinlerini kontrol edebileceği iddia edilir. Bu tür iddialar, zihin kontrolünün sadece psikolojik veya sosyal yöntemlerle değil, aynı zamanda bilinmeyen güçlerle de mümkün olabileceği fikrini destekler. Paranormal güçlerin zihin kontrolü için kullanılabileceği iddiaları genellikle kanıtlanmamıştır ve bilimsel olarak desteklenmemektedir. Ancak bazı kişiler, yaşadıkları deneyimlerin veya tanık oldukları olayların paranormal güçlerin varlığına işaret ettiğini savunurlar. Örneğin, bazı medyumlar, ruhlarla iletişim kurarak başkalarının zihinlerini etkileyebildiklerini iddia ederler. Benzer şekilde, bazı kişiler, belirli nesnelerin veya yerlerin enerji yayarak insanların düşüncelerini ve davranışlarını etkileyebileceğine inanırlar. Paranormal güçleri iddia edenlerin kanıtları genellikle anekdotsal, yani kişisel deneyimlere dayalıdır ve bilimsel olarak doğrulanmamıştır. Bu tür kanıtlar, placebo etkisi, doğrulama önyargısı ve diğer psikolojik faktörlerden etkilenebilir. Doğrulama önyargısı, insanların kendi inançlarını destekleyen bilgileri aramaya ve kabul etmeye, çürütücü bilgileri ise görmezden gelmeye veya reddetmeye eğilimli olmalarıdır. Bu nedenle, paranormal iddiaları değerlendirirken, eleştirel bir yaklaşım benimsemek ve bilimsel kanıtları dikkate almak önemlidir. Telepati. Zihinden zihne iletişim. Telepati, zihinden zihne bilgi veya düşünce aktarımı olarak tanımlanır ve beş duyumuzun aracılığı olmadan gerçekleştiği varsayılır. Bu, bir kişinin düşüncelerini veya duygularını başka bir kişinin zihnine doğrudan iletebildiği anlamına gelir. Telepati, paranormal bir fenomen olarak kabul edilir ve bilimsel olarak kanıtlanmamıştır. Ancak, birçok kültürde ve mitolojide telepatiye dair hikayeler ve inançlar bulunmaktadır. Telepatiye dair bilimsel kanıtlar oldukça sınırlıdır ve genellikle tartışmalıdır. Bazı araştırmacılar, laboratuvar ortamında telepatiyi test etmeye çalışmışlardır. Ancak sonuçlar genellikle tutarsız ve tekrarlanamaz olmuştur. Örneğin, Ganzfeld deneyi olarak bilinen bir deneyde, bir katılımcı duyusal uyaranlardan izole edilirken, diğer katılımcı belirli bir görüntüyü veya düşünceyi ona göndermeye çalışır. Daha sonra, izole edilen katılımcı, kendisine gönderilen görüntüye en çok benzeyen birkaç seçenek arasından birini seçmeye çalışır.
Bu tür deneylerin sonuçları, bazen şans düzeyinin üzerinde olsa da, telepatiyi kanıtlamak için yeterli değildir. Telepati iddialarının geçerliliğini sorgularken, bir dizi faktörü dikkate almak önemlidir. Öncelikle, telepati deneylerinin genellikle kontrollü koşullar altında yapılması zordur ve sonuçlar, beklenti etkisi, duyusal ipuçları ve şans gibi faktörlerden etkilenebilir. İkincisi, telepati iddialarının çoğu anekdotsaldır ve kişisel deneyimlere dayanır, bu da onların bilimsel olarak doğrulanmasını zorlaştırır. Son olarak, telepatiye dair bilimsel bir açıklama bulunmamaktadır ve şu anki fizik yasalarıyla çelişmektedir. Hipnoz. Telkin yoluyla zihin kontrolü. Hipnoz, bir kişinin dikkatini belirli bir şeye odaklayarak ve telkinlere açık hale getirerek değiştirilmiş bir bilinç hali yaratma sürecidir. Bu durumda, kişi dış dünyadan daha az etkilenir ve hipnoz uygulayıcısının telkinlerine daha duyarlı hale gelir. Hipnoz, genellikle rahatlama, odaklanma ve hayal gücünün artması gibi durumlarla karakterizedir. Ancak, hipnozun herkes üzerinde aynı etkiyi göstermediği ve kişinin telkine yatkınlığına bağlı olduğu unutulmamalıdır. Hipnozun zihin kontrolü üzerindeki potansiyeli, davranışları ve algıları değiştirme yeteneğinde yatar. Hipnotize olmuş bir kişiye verilen telkinler, onun düşüncelerini, duygularını ve davranışlarını etkileyebilir. Örneğin, bir kişi hipnoz altında sigarayı bırakmaya veya ağrıyı azaltmaya yönelik telkinler alabilir. Ancak, hipnozun zihin kontrolü üzerindeki gücü sınırlıdır ve kişinin temel değerlerine veya inançlarına aykırı davranışlar sergilemesini sağlamak genellikle mümkün değildir. Hipnozun sınırlamaları ve etik kaygılar, bu tekniğin kullanımında dikkatli olunmasını gerektirir. Hipnoz altında verilen telkinler, kişinin özgür iradesini etkileyebilir ve manipülasyon riskini artırabilir. Ayrıca, hipnozun kötüye kullanılması, kişinin travmatik anıları hatırlamasına veya yanlış anılar oluşturmasına neden olabilir. Bu nedenle, hipnoz uygulamalarının etik kurallara uygun olarak yapılması ve kişinin rızasının alınması önemlidir. Psişik güçler. Zihnin potansiyeli. Psişik güçler, zihnin normalde algılayamadığımız veya etkileyemediğimiz şeyleri algılama veya etkileme yeteneği olarak tanımlanır. Telekinezi, durugörü ve önsezi gibi çeşitli psişik güçler olduğuna inanılır. Telekinezi, zihin gücüyle nesneleri hareket ettirme yeteneğidir. Durugörü, normal duyular aracılığıyla elde edilemeyen bilgileri algılama yeteneğidir. Önsezi ise, gelecekteki olayları önceden bilme yeteneğidir. Psişik güçlerin zihin kontrolü üzerindeki potansiyeli, uzaktan etkileme ve bilgi edinme yeteneğinde yatar. Telekinetik yeteneklere sahip bir kişinin, başkalarının davranışlarını uzaktan etkileyebileceği veya engelleri aşabileceği düşünülür. Durugörü yeteneğine sahip bir kişinin ise, başkalarının düşüncelerini okuyabileceği veya gizli bilgileri ortaya çıkarabileceği iddia edilir. Bu tür yetenekler, zihin kontrolü alanında büyük bir etki yaratabilir ve bireylerin veya grupların üzerinde önemli bir güç sağlayabilir.
Psişik güçlere dair bilimsel kanıtlar oldukça tartışmalıdır ve genellikle yetersizdir. Bazı araştırmacılar, laboratuvar ortamında psişik güçleri test etmeye çalışmışlardır. Ancak sonuçlar genellikle tutarsız ve tekrarlanamaz olmuştur. Örneğin, Zener kartları olarak bilinen kartlarla yapılan deneylerde, bir katılımcı kartları görmeden hangi sembolün olduğunu tahmin etmeye çalışır. Bu tür deneylerin sonuçları, bazen şans düzeyinin üzerinde olsa da, psişik güçleri kanıtlamak için yeterli değildir. Paranormal iddiaların eleştirisi. Paranormal iddiaların ardında çeşitli psikolojik ve sosyal faktörler yatmaktadır. İnsanlar, belirsizlik ve korkuyla başa çıkmak, anlam arayışında bulunmak veya sadece heyecan aramak için paranormal inançlara yönelebilirler. Ayrıca, sosyal çevre ve kültürel inançlar da paranormal iddiaların yayılmasında ve kabul görmesinde önemli bir rol oynar. Doğrulama önyargısı, seçici algı ve yanılsamalar, paranormal iddiaların değerlendirilmesinde dikkate alınması gereken önemli psikolojik faktörlerdir. Doğrulama önyargısı, insanların kendi inançlarını destekleyen bilgileri aramaya ve kabul etmeye, çürütücü bilgileri ise görmezden gelmeye veya reddetmeye eğilimli olmalarıdır. Seçici algı, insanların çevrelerindeki bilgileri kendi beklentilerine ve inançlarına göre filtrelemeleridir. Yanılsamalar ise, gerçekliğin yanlış algılanması veya yorumlanmasıdır. Paranormal iddiaların bilimsel olarak test edilmesi, çeşitli zorluklar içermektedir. Öncelikle, paranormal fenomenlerin çoğu tekrarlanamaz ve öngörülemezdir. Bu da kontrollü deneyler yapmayı zorlaştırır. İkincisi, paranormal iddiaların çoğu anekdotsaldır ve kişisel deneyimlere dayanır. Bu da onların bilimsel olarak doğrulanmasını zorlaştırır. Son olarak, paranormal iddiaların çoğu şu anki bilimsel anlayışımızla çelişmektedir. Bu da onları test etmek için uygun yöntemler geliştirmeyi zorlaştırır. Zihin kontrolü ve paranormalin popüler kültürdeki yeri. Zihin kontrolü ve paranormal temalar, filmler, diziler, kitaplar ve video oyunları gibi popüler kültür ürünlerinde sıkça işlenmektedir. Örneğin, Matrix film serisi, insanların gerçekliğin aslında bir simülasyon olduğu ve zihinlerinin makineler tarafından kontrol edildiği bir dünyayı konu alır. Benzer şekilde, Stranger Things dizisi, psişik yeteneklere sahip bir kızın, bir devlet laboratuvarında zihin kontrolü deneylerine maruz kalmasını anlatır. Bu tür eserler, zihin kontrolü ve paranormal kavramlarının kamuoyunda tanınmasını ve tartışılmasını sağlar. Paranormal temalar, zihin kontrolü kavramını şekillendirmede önemli bir rol oynar. Popüler kültürde, zihin kontrolü genellikle paranormal güçlerle ilişkilendirilir ve telepatik yeteneklere sahip karakterlerin başkalarının düşüncelerini okuyarak veya onlara düşünce göndererek zihinlerini kontrol edebildiği gösterilir. Bu tür tasvirler, zihin kontrolünün sadece psikolojik veya sosyal yöntemlerle değil, aynı zamanda bilinmeyen güçlerle de mümkün olabileceği fikrini destekler. Popüler kültür, gerçeklik algımızı etkileyebilir ve paranormal inançların yayılmasına katkıda bulunabilir.
Medyada sıkça karşılaştığımız zihin kontrolü ve paranormal temaları, bu kavramların gerçekliğine dair inancımızı güçlendirebilir. Ancak, popüler kültürün sadece eğlence amaçlı olduğunu ve gerçekliği yansıtmadığını unutmamak önemlidir. Bu nedenle, popüler kültür ürünlerini izlerken veya okurken eleştirel bir yaklaşım benimsemek ve bilimsel kanıtları dikkate almak önemlidir. Zihin kontrolü ve etik kaygılar. Zihin kontrolü tekniklerinin potansiyel suistimalleri, etik açıdan önemli kaygılar yaratmaktadır. Zihin kontrolü, bireylerin özgür iradelerini ihlal edebilir, düşüncelerini ve davranışlarını manipüle edebilir ve onların kendi çıkarlarına aykırı kararlar almalarına neden olabilir. Bu nedenle, zihin kontrolü tekniklerinin kullanımı, insan hakları ve özgürlükleri açısından ciddi bir tehdit oluşturabilir. Zihin kontrolü araştırması ve uygulamalarında etik sınırlar çizmek, bu tekniklerin kötüye kullanılmasını önlemek için önemlidir. Öncelikle, zihin kontrolü araştırmalarına katılan kişilerin bilgiye dayalı rızasının alınması ve onların her zaman araştırmadan çekilme hakkına sahip olmaları gerekmektedir. İkincisi, zihin kontrolü tekniklerinin sadece meşru amaçlarla kullanılması ve bireylerin zararına olacak şekilde kullanılmaması gerekmektedir. Son olarak, zihin kontrolü uygulamalarında şeffaflık sağlanmalı ve kamuoyunun bilgilendirilmesi gerekmektedir. Bilgiye dayalı rıza, özerklik ve mahremiyetin korunması, zihin kontrolü araştırması ve uygulamalarında etik ilkelerin temelini oluşturur. Bilgiye dayalı rıza, bir kişinin bir araştırma veya uygulamaya katılmadan önce, araştırmanın veya uygulamanın amacını, yöntemlerini, risklerini ve faydalarını anlaması ve kendi özgür iradesiyle katılmaya karar vermesidir. Özerklik, bir kişinin kendi düşüncelerine, duygularına ve davranışlarına sahip çıkma ve kendi kararlarını verme hakkıdır. Mahremiyet ise, bir kişinin kişisel bilgilerinin ve deneyimlerinin gizli tutulması ve başkalarıyla paylaşılmaması hakkıdır. Gerçeği kurgudan ayırmak. Bilimsel anlayış ve paranormal inançlar arasında ayrım yapmak, zihin kontrolü ve paranormal konularını değerlendirirken önemlidir. Bilimsel anlayış, kanıta dayalı ve test edilebilir bilgilere dayanırken, paranormal inançlar genellikle kişisel deneyimlere, kültürel inançlara veya spekülasyonlara dayanır. Bu nedenle, bilimsel anlayışı temel alarak paranormal iddiaları eleştirel bir şekilde değerlendirmek önemlidir. Kanıta dayalı akıl yürütme ve eleştirel düşüncenin önemi, zihin kontrolü ve paranormal konularında doğru ve güvenilir bilgilere ulaşmamızı sağlar. Kanıta dayalı akıl yürütme, iddiaları destekleyen veya çürüten kanıtları değerlendirme ve sonuçları bu kanıtlara göre çıkarma sürecidir. Eleştirel düşünce ise, bilgileri sorgulama, varsayımları değerlendirme ve farklı bakış açılarını dikkate alma yeteneğidir. Şüpheci yaklaşım ve paranormal iddiaları değerlendirme yöntemleri, bu iddiaların geçerliliğini sorgulamamızı ve bilimsel kanıtlarla desteklenmeyen iddiaları reddetmemizi sağlar.
Şüpheci yaklaşım, iddialara kanıt sunulana kadar inanmamayı ve kanıtları eleştirel bir şekilde değerlendirmeyi içerir. Paranormal iddiaları değerlendirme yöntemleri arasında kontrollü deneyler yapma, istatistiksel analizler kullanma ve diğer olası açıklamaları dikkate alma yer alır. Zihin kontrolü ve paranormal konuları, insan zihninin potansiyeli, bilinçaltının gizemleri ve bilimsel sınırların ötesindeki olasılıklarla ilgili karmaşık ve ilgi çekici soruları gündeme getirmektedir. Bu videoda, zihin kontrolünün farklı türlerini, paranormal fenomenlerle olan ilişkisini, hipnozun potansiyel etkilerini ve psişik yetenekler olarak adlandırılan olağanüstü güçleri inceledik. Ayrıca, paranormal iddiaların eleştirisini, zihin kontrolü ve paranormalin popüler kültürdeki yerini ve bu konularla ilgili etik kaygıları ele aldık. Gelecekteki araştırmalar ve keşifler, zihin kontrolü ve paranormal konularında daha fazla bilgi edinmemizi sağlayabilir. Özellikle, beyin görüntüleme tekniklerindeki gelişmeler, bilinçaltının işleyişini ve zihnin potansiyelini daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Ayrıca, yapay zeka ve nöroteknoloji alanındaki gelişmeler, zihin kontrolü tekniklerinin potansiyelini artırabilir. Ancak aynı zamanda etik kaygıları da gündeme getirebilir. Zihin kontrolü ve paranormal konularında açık fikirli kalmanın ve eleştirel düşünmenin önemi, bu alandaki yeni bilgileri değerlendirirken ve spekülasyonlardan kaçınırken önemlidir. Bilimsel kanıtlara dayalı bir yaklaşım benimseyerek, zihin kontrolü ve paranormal konularını daha iyi anlayabilir ve bu alandaki potansiyel faydaları ve riskleri değerlendirebiliriz. Unutmayalım ki, zihin insanlığın en büyük gizemlerinden biridir ve bu gizemi çözmek için sürekli olarak öğrenmeye ve keşfetmeye devam etmeliyiz.